Akrebin de fıtratı değişmez. Yılanın da fıtratı değişmez. Aslanın, kurdun da fıtratı değişmez. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir dünya yok. Onun için ben bu barışmadır, bu, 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 bu karşıyım, böyle bir siyaset şekli olamaz.
Peki.
Çıkarım milletin karşısına, değerlerimi ortaya koyarım. Onlar da çıkar değerlerini ortaya koyarlar. Değer yargılarımızın kavgası var meydanda. İdeolojilerimizin kavgası var meydanda.
Bu noktada birleşme zor diyorsunuz.
İmkansız. Bu diyalogla olmaz. Nasıl olacak? Musul'u, Kerkük'ü veren, Yunan'a adaları veren C H P ile mi olacak? P K K'yı bitireceksin diye tezkereye hayır diyen C H P ile mi olacak? İslam'a her seferinde hakaret eden, Türk'le davası olan, kavga eden C H P ile mi ben diyaloğa gireceğim? Gireyim ama önce benim çizgime geleceksin sen. Sen önce benim çizgime gel. Ayasofya'yı açtım diye, Yunan rahatsız olur diye meydanlarda bağıran C H P ile mi ben diyalog kuracağım? Bizim değer kavgalarımız var ya.
Eyvallah.
Benim cami imamım, benim cami imamım ezan okudu diye darbe günü darp ediliyorsa bu kafa tarafından ben neyin diyaloğunu kuracağım ya?
Çok.